Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli arkadaşlar, bu akşam MEDD-İ LÎN konusunu işleyeceğiz Enes Veli hocamla. Sizlere faydası olması temennisiyle. Öncelikle Karabaş Tecvidinden yine konumuzun ana hatlarını oradan verelim. Sonrasında inşallah bizim hazırladığımız kitaptan detaylarına değineceğiz. Babu MEDD-İ LÎN. Kaçan kelimesini, Osmanlıca'da kaçan kelimesini ilk geçtiği zaman söylemiştim anlamını ama tekrar söylemekte fayda var. Her ne zaman ki anlamında bir ifade. Kaçan harfi linden sonra sebebi med sükun vakı olsa MEDD-İ LÎN olur. MEDD-İ LÎN olur. Önce harfi linden sonra sebebi med sükun vakı olsa diyor. Harfi lin ne ki? Ama harfi lin neye derler? Önce harfilinin ne olduğunu ifade ediyor. Vav, y sakin olsa. Vav ya da y harfleri. İkisinden biri. Met harfleri 3 tane biliyorsunuz. Bunlardan elif, vav, y harfleri. Bunlardan sadece vav ve y lin harfidir. Tabi bunlardan ne zaman lin harfi olacakmış? Öncelikle bu iki harf sakin olacakmış. Vav ya da y sakin olacak. İkinci bir şart ise makabilleri meftuh olsa. Yani o vav ve y'den bir önceki harf üstün olacak. İşte ana derler. Yani lin harfi ona derler.
Evet. Yani
Vav ya da y sakin olacak. Bir önceki harf üstün olacak. Bunun dışında bir önceki harf ötre olsa, esre olsa lin harfi olmuyor demektir. Ya da bir önceki harf üstün olsa bile vav ya da y kendisi de harekeliyse yine lin harfi olmaz.
Evet.
Çünkü kendisi öncelikle sakin olacak. Bir önceki harfte üstün olacak. Ne gibi örnek? Ve sayf aleyh min havf ve la nevm gibi. Bu örneklerde şartların tamamı mevcut. Burada birinci örnekte y sakin, bir önceki harfte üstün. Şu an burada y harfi lin harfi olmuştur. Ama henüz MEDD-İ LÎN demiyorum. Lin harfi olmuştur.
Aleyh'te de aynı durum. Y sakin, bir önceki harf üstün. Burada vav sakin, bir önceki harf üstün. Burada vav sakin yine bir önceki harf olan nun da üstün. Bu durumda bu dört kelimede de vav ve y'ler lin harfi olmuşlar.
Evet. Şimdi ikisinin örneğini beraber verdi. Aynı zamanda MEDD-İ LÎN de oluyor durunca.
Tabi MEDD-İ LÎN diyebilmemiz için üçüncü bir şart daha devreye giriyor.
Evet, o da
Lin harfinden sonraki harfte durmamız gerekiyor ki MEDD-İ LÎN olabilir. Evet değerli hocam. Meddilinin meddi caizdir. Muhtelefun fih olduğu için. Yani meddilinin meddi caiz derken durursak med yapılır, durmazsak med yapılmaz, durmayabiliriz de, durabiliriz de. İkisi de caiz. Ama durursak artık caiz olmaktan çıkıyor, mecburen vacip konumuna geliyor. MEDD-İ LÎN yapmak artık vacip oluyor. Ama bir de bunun caiz denilen tarafı ne? Bir elif miktarı, bir eliften fazla olması. Bu ikisi de kendi arasında yine caizdir. Evet ve ama bunun mertebesi kaç elif miktarı olacak? Ve ama bunun mertebesi odur ki, oldur ki, odur ki yani. Kaçan bunda, her ne zaman ki bunda, bu meddiliğinde sebebi med, med sebebi, med sebebi neydi? Sebep med neydi? Med harflerinden sonra gelen hemze ya da sükuna sebebi med diyorduk. Burada da lin harfinden sonra gelen sebebi med. Eğer o lin harfinden sonra gelen sebebi med, yani şurada F harfinde durduk, sükun yaptık. Şurada H harfinde durduk, sükun yaptık. İşte o sebep medden biri neydi? Hemze. Diğeri sükun. İşte lin harfinden sonra burada sükunlar geliyor. Durunca sükun oluyor ama. İşte bu sükunlar, sebep medden olan sükun lazım olsa, sükünü lazım olsa iki vecih caiz olur. İki vecih caiz olur. Nedir onlar? Tul, tevassut. Yani 4 elif ya da 3 elif uzatılabilir. 3 ya da 2 elif diyebiliriz. Uzatılabilir. Bir elife düşmez.
Evet. Meddiliğinde 4 yok değil mi? En fazla 3.
Dört yok da hocam bu şeyde bu vacip olan da dört elif denebiliyor. Vacip olan da dört elif ya da üç elif deniyor.
Ve vacip olan da birazdan gelecek olan da.
Vacip olan da evet. Caiz olan da şu yukarıdaki örnekler caiz.
Bu evet, bunlarda 3 elif. Hatta bu 3 eliften de birinci elif harfin kendisini okumak.
Bunlar da üç. Evet.
Yani diğer mantıkla düşünürsek 2 elif olmuş oluyor.
Evet.
Muttasıl, meddi munfasıl gibi düşünürsek harfi 3 kere okumuş oluyoruz.
Tamam. Doğrudur. Evet.
Birincisi kendi ilk okuyuşumuz.
Doğrudur.
Evet.
Bunda ise işte şu ifadede bu Meryem suresinin ilk ayetidir. Kaf, ha, ya, ayn, sad. Bunda burada ayın harfi. Bunda ve diğerinde yine ayın harfi. Bu ikisinde meddilin zorunlu olarak yapılıyor. Çünkü okuyayım mesela. Hamim, ayn, sin, kaf. Burada ayn derken sonunda gelen nun sesi zorunlu olarak cezim. Yani geçsen de ayn harfinin sonunda ayn deyip dursak da durmasak da onun cezimli.
Evet.
Yani sükünü lazım. Dolayısıyla ayn sesinin sonunda çıkan nun sesi cezimli olduğu için her halükarda duruşta ve geçişte cezimli olduğu için bu ayın lafızlarında meddilinin hükmü vacip oluyor.
Evet. Yani harf isimleri normalde işte kalemun gibi iki ötreli kabul edilmiyor, tenvinli kabul edilmiyor. Bunlar Hazreti Peygamber döneminden beri okunurken ayn diye sonu cezimli bir şekilde okunmuş, o şekilde kabul edilmiş.
Aynen öyle. Evet.
Yani sonunda sükûnü lazım var diyoruz.
Evet.
Sükûnü arız değil. Sükûnü lazım.
Sükünü lazım.
Bundan dolayı evet, o isimlendirmeye de dikkat edelim.
Sükünü lazım olduğu için. Evet. Kıraat imamları buradaki sükünün sükünü lazım olduğu olması hasebiyle kıraat imamları arasında ittifak söz konusu. Dolayısıyla ittifak olduğu için de hüküm vacip. Ama diğerlerinde dursan lin harfi oluyor ve meddilin gerçekleşiyor. Ama geçersen harfler sakin olmadığı için geçişte buralarda harfler sakin olmadığı için mesela li'ilafi Kureyşin diye geçsek öyle geçeceğiz. Kureyş diye durulur ama geçişte Kureyşin li'ilafi Kureyşin ilafihim şeklinde geçiyoruz. Dolayısıyla orada geçişte med yapmıyoruz, uzatmıyoruz.
Evet, vacip olan şurada söyledi. Sebeb met sükünü lazım olsa o zaman iki vecih caiz oluyordu. O da neydi? Tul tevassut. Yani 4 elif ya da 2 elif. 2 eliften aşağı düşmüyor bunda. Misali kaf, ha, ya, ayn, sad ve hamim, ayn, sin, kaf. Bu ifadelerdeki kavli şeriflerinde vakı olan ayn lafzı gibi. Bu ifadelerdeki ayn lafzında olduğu gibi diyor.
Evet. Peki hurufu mukattayı okurken hocam 3 elifte uzatsak olur mu ayınlarda?
İşte 3 elifte caiz olur kanaatindeyim.
Yani diğerlerini 4, bunu 3 okusak olabilir.
Çünkü olur. Evet, diğerlerinin 4, aynı lafzı 3 ama diğerlerine ittibaen diğer harflere, çünkü diğerleri meddi lazım oluyor. Diğer meddi lazım da 4 elif okunduğu için onu da 4 elif okumak uygun da daha uygun olur gibi düşünüyorum.
Evet. Tamam.
Evet, şimdi sonu, yani kelimenin sonunda sükünü lazım olabileceği gibi sükünü arız da olabilir.
Evet.
Kelimenin sonu sükünü arız olsa, işte yukarıdaki vessayf aleyh min havf ve le nevm. Orada duruyoruz ama son harfleri sükün değil, arızı sükün, lazımı değil yani. Kendiliğinden cezimleri yok. Durduğumuz için cezm oluyor. İşte öyle olunca onların hükmü ne olur? O zaman onların hükmü tıpkı meddarızdaki gibidir. Meddarızda ne oluyordu? Eğer üstünse 3 vecih caiz oluyordu.
Evet. Okumadığımız hareke, en sondaki hareke, üstün ise
3 vecih caiz oluyordu. Tul, tavassut, kasr. Yani 4 elif, 3 elif ya da 2 elif. Tavassut 2, 3 ya da 2 elif. Kasr 1 elif demekti. Esre ise de 4 vecih caiz oluyordu. Tul, tavassut, kasr bir de revm oluyordu. Ya da 7 vecih caiz oluyordu. O da ötrede. Tul, tavassut, kasr. Tul ile işmam, tavassut ile işmam, kasr ile işmam, bir de revm oluyordu. Tabi revmi bir elifte yapıyorduk. Onu medde arız bahsinde söylediğimi hatırlıyorum ama söylememişsek tekrar söylemiş olalım.
evet. Söyledik.
Evet. Dolayısıyla sonu yani şu örneklerde olduğu gibi Bu örneklerde olduğu gibi sükûnü arız ise meddilinin sonunda gelen harf sükûnü arız ise o zaman medde arız gibi 3 ya 4 ya da 7 vecih caiz olur. Misali mukaddem zikrolunan misaller gibi. Mukaddem zikrolunan misaller de şunlar işte. Önceden zikrolunan misaller gibi. İşte bu misaller yani.
Evet.
Şimdi vessayfinin sonu ne? Esre. Öyleyse 4 vecih caiz olur. Tul, tevessut, kasr, bir de revm. Yani bir elifle beraber vessayfi şeklinde hafif bir harekeyi belirtmek. Aleyhi. Sonunda hafifçe harekeyi belirttim. Revm yapmış oldum. Kasr ile revm. Evet, şimdi
Vela nevmin 7 vecini de okuyalım hocam. Örnek olsun. Çünkü biz genelde bunları işitmiyoruz. Hani kitaplarda yazıyor. İlk kullanıyoruz.
Nevm'de de 7 vecih caiz olur.
Hı.
Enes hocamın bahsettiği gibi. Nasıl, neden 7 vecih? Çünkü sonu ötre.
Evet.
Dolayısıyla 7 vecihten kasıt ne? Burada meddilini 3 elif çekebiliriz, 2 elif çekebiliriz, 1 elif çekebiliriz. Yani tul tevessut kasr olur bu.
Evet.
Bunlarla beraber işmam da yapabiliriz. Yani U şeklinde, ötre şekline dudaklarımızı getirerek işmam da yapabiliriz. Ve son olarak da kasr ile revm.
Evet.
Yani harekeyi de hafif bir şekilde belirtebiliriz. Bunu bir uygulamasında yapabiliriz şu an.
Evet. Şimdi bunda bir elif çekerken yukarıda söyledik. Yani harfin kendisini okumak birinci elif sayılıyor ya.
Evet.
Mesela teravih namazı kıldıracağız. İkinci rekatta Kureyş suresini okuyacağız. Mesela nasıl dururuz? Sadece harfi okuruz. Ekstra bir uzatma yok. Yani vav'ın rehavet sıfatı var. Değil mi? Türkçe'ye göre biraz daha akıyor.
Evet, rihvet sıfatını, yani akıcılık sıfatını.
Evet. Türkçe'ye göre biraz daha akacak. Onu vereceğiz, bırakacağız. O kadar. Ekstra bir uzatma yok. O şekilde hocam yedisini de sırayla bir okursak öğrenciler.
Evet, bu söylediğiniz halini yaparsak kasr yapmış oluruz.
Evet.
Ama tul yaparsak ne olur? Ve la nevm ve la nevm ve la nevm.
Hı.
Şimdi işmamları yapalım. Ve la nevm Dudağımız ileride duracağız.
Evet.
İşmam sükundan sonra, sustuktan sonra dudakların ileri gitmesi. Ama burada vav harfi olduğu için zaten dudaklarımız ileride vav'dan dolayı. Yoksa başka bir harf olsaydı cezmettikten sonra dudaklarımı ileri götürecektim.
Evet.
Ama vav olduğu için zaten dudaklarım ileride.
Evet. Y olsaydı. Evet.
Evet, tavassut. Ve la nevm. Ve la nevm. Pardon, bir elifti. Bir de kasr. Ve la nevm. Hafiften bir ötreyi belirtmiş oldum.
Evet, yani harekenin dörtte biri kadar diyebiliriz.
Evet.
Ufak bir mü mü diyoruz.
Evet. Ve la nevm.
Ra,
Ama bir elif uzattığımızda yapıyoruz revmi.
evet. Kasır ile yapılır. Revm sadece kasır ile yapılır.
Sadece kasr ile.
Evet.
Evet, şimdi şöyle şu an ekrana geldi değil mi Enes Hocam?
Devam edelim. Geldi.
Heh. Burada başka örnekler de vermişiz.
Hı.
Akibey gibi mesela.
Min hayr mesela.
Evet, kaf, ha, ya, ayn, sadda tul 3 elif miktarı okumaktır demişiz burada da. Yani meddilinin detayları burada. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. Hep ayet sonunda olmayabilir. Bu bazen ona denk geliyoruz. Ayetin içinde olur. Mesela aleyh kelimesi ayetin içinde çok var Kur'an-ı Kerim'de.
Evet, ama evet.
Oralarda durduğumuzda mutlaka meddilin yapmamız gerekiyor. Yani illa ayet sonuna gelmesi şart değil. Yani mesela Kureyş suresinden örnekler verdik diye orada ayet sonunda ya, o yüzden demek ki ayet sonunda denk gelecek. Öyle değil.
Evet.
Ayetin içinde de denk gelebilir. Mesela İslavhel yevmede diyelim duracağız. İslavhel yevm mecburen şey diyoruz.
Evet. Yani durakta da gelebilir.
Meddilin yapıyoruz. Evet, şimdi
Nefesimiz bittiği yerde de gelebilir. O zaman artık biz bileceğiz. Çünkü Kur'an'da bir işaret yok orada meddiliğin olduğuna dair. Vav veya ya sakin olacak. Bir önceleri feth olacak. Vav veya ya'dan sonraki harfte duruyorsak, sakinse o zaman meddiliğin yapacağız.
evet, şunu siz demin söylemiştiniz de şeyde bu ayın lafzında her ne kadar 3 elif, 2 elif, 1 elif okunması caiz olsa da tulu tercih edilir.
Hı.
Yani madem caizmiş ben bunda bir elif okuyup geçeyim. Mesela burada şu örnek olduğu için hemen oradan okuyayım. Kaf, Meddi lazım olduğu için dört elif uzattım. H, Y. Bunlar meddi tabidir. Ayn. Orada üç elif uzatalım. Niye? Diğerlerine uyum olsun yani. Madem caizmiş bir elif, iki elife düşüreyim demek hoş olmaz.
Evet.
Tul da onu da tul yapalım yani.
Evet.
Mesela ellezine yu'minune bil gayb ayetin ortasında. Durmak istedim. Orada mutlaka meddilin yapmamız gerekiyor. Bil gayb gibi. Şurada o nevm örneğini yukarıda verdik ya. Nesta'in tıpkı bunun gibidir. Yani nasıl ki burada medde arızda nesta'inu işmamlar oluyordu, revm oluyordu. Ve la nevm'de de yine tul tavassut kasrla beraber işmamlar var, revmde var ötür olduğu için. Revm nedir? Onu hafif böyle çok basitçe burada dile getirdik tekrar. Revm esre ve ötre ile yapılır, üstünde değil.
Evet.
Yukarıda da belirttiğimiz gibi revm sadece kasra mahsustur.
Evet. Bunun Arapçası benim aklımda daha kolay kalıyor ya. Bu ravmla işmam birbirine çok karışıyor. Ravm talebul hareketi bi savtin hafiyyin.
Er-ravmu evet.
İşmam inzimamü şefeteyni ba'de sükun.
Aynen öyle. Biz de öyle öyle ezberlediğimiz için karışmıyor.
Daha rahat akılda kalıyor.
El işmamu inzimamu şefeteyni ba'de sükun.
Evet.
Er-ravmu talebul hareketi bi savtin hafi. Böyle ezberlemek. İşmam sükundan sonra dudakları yummak şeklinde yazarlar genelde tecvid kitaplarında. O yummaktan kasıt kapatmak değildir. Onu bir detaylıca söylemek isterim.
Evet.
Dudakları kapatmak manasında değildir işmam.
İleri götürmek.
İleri götürmek. U şekline yani getirmektir.
Tamam.
Şimdi işmamda şunu hatırlayalım. La te'menne. Kalu ya ebana ma leke la te'menne. Hazreti Yusuf'un kardeşlerinin babalarına söylediği bir ifade.
Evet, burası meddiliğinle alakalı bir şey değil ama işmamı anlatmışken bunu söyleyelim.
Meddiliğinle alakalı olmadığı değil de işmam sebebiyle ve Kur'an-ı Kerim'de de bir tane olması sebebiyle ya bu da caizdir ama.
Evet.
O tarafında söyleyelim. Caizdir. Buranın aslı şurada aslını da yazmışız.
Aslı la te'menune'dir. Dolayısıyla buradaki iki nun normalde Asım kıraatinde iki harf, iki harekeli, yani aynı harf ikisi de harekeli ise idgam edilmez.
Evet, tam idgam yok bizde.
Bir tek burada.
Evet.
Bir tek burada idgam edilir. İdgam edilmekle tabii kalmıyor. Aslına işaret olsun diye de işmam yapılıyor.
Evet.
Ama işmam yapmak yine de caizdir. Dolayısıyla burada nasıl olacak işmam?
Zaten musaflarda da tek nunla yazılıyor zaten bunlar.
Tabii tek nunla yazılır ama işmam diye altına not düşebilirler.
Evet. Evet.
Nasıl işmam uygulanır burada? La te'menune'dir aslı ya. Hani işmam neydi? Önce sükun, sonra dudakları ileri uzatmaktı. Dolayısıyla ne olur? La te'menne şeklinde uygulaması yapılması gerekiyor. Evet.
Evet, birinci nunda, birinci nunun gunnesini vermeye devam ederken dudakları ileri götürüyoruz.
Götürüyoruz. Sonra
İkinci nunun fethasına gelirken hemen geri çekiyoruz.
ikinci nunu söylemek için tekrar dudaklarımızı düz pozisyona getiriyoruz.
Evet.
Evet, MEDD-İ LÎN için Sayın Hocam ekleyeceğiniz bir şey var mı şu an?
Yok. Hocam yukarıda muhtelifun fi olduğu için caizdir dedik ya. Onu daha önceki konularda şey diye anlamıştık. Hep öyle. Yani kıraat imamları bir konuda 10 tane kıraat imamı da bir şey yapıyorsa ona vaciptir. Bir tanesi bile ihtilaf ediyorsa caizdir demiştik.
Evet. Evet.
Burada da öyle anlasak olmaz mı?
Hocam öyle, yalnız bak mesela şunu söyleyeyim.
Hı.
Mesela meddil munfasıl.
Hı.
Hükmü caizdir. O caiz dediğimiz kısım şu. Bir eliften yukarısı caiz.
Evet. Bir elif zaten.
Yoksa bir elifi orada da vacip.
Evet.
Medde arızın hükmü caizdir. Ama bir elif vaciptir. Birden yukarısı caizdir. O caiz dediğimiz kısım o.
Evet. Yani oradaki medde arzı meddi derken bir eliften fazla uzatmayı kastediyoruz demiştik zaten.
Oradan yukarısı caiz. Mesela meddi muttasılda hükmü vaciptir dediğimiz bir elif olan değil. Birden yukarısı vacip.
Evet.
Dolayısıyla en az uzatan iki elif olduğu için yani orada ihtilaf iki ve fazlası. Yani en az iki uzatmış hepsi. İki ve fazlası var.
Evet.
Dolayısıyla iki elif vaciptir. Meddi muttasılda. Ama meddi munfasılda, meddi arızda onlarda da bir elif vaciptir. Meddi tabi kısmı vaciptir. Fazlası
Evet.
Caizdir. Yoksa meddi munfasıl caizdir derken istersek hiç uzatmayabiliriz anlamına gelmez. Ya da meddi lin caiz olduğu için hiç uzatmayabiliriz anlamına gelmez. En az bir elif uzatmak durumundayız. Birden yukarısı caiz.
Tamam.
Evet. Burada meddilin konumuzu noktalayabiliriz.
Evet.
Eklemek istediğiniz.
Hatta fiillerde de olsa meddiliğini yapıyoruz değil mi? Mesela ne diyelim? Velleyte veya kema salleyte de duracağız diyelim.
Ha, fiil de olsa, isim de olsa, evet, fiil de olsa, isim de olsa duruluyorsa meddilin yapılacak.
Ayet onun gibi bir ayet olsa sonuçta meddiliğini yapacağız.
Evet hocam.
Oldu peki.
Peki bir sonraki dersimizde sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde dersimizin başında olmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum.